Sevgili dostlar, yeni bir hile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu ana kadar başarılı hile yapan on binlerce abonemize destekleri, attıkları güzel yorumlar ve kanalımıza abone oldukları için çok teşekkür ederiz. Teşekkür yorumlarınız bizim için çok değerli. Yorumlarda birbirinize destek olduğunuzu görüyoruz. Arzu ettiğiniz farklı oyun hilelerini site içerisinde arayabilirsiniz. Yabancı kaynaklardan bulduğumuz ve kontrol ettiğimiz çalışan kanıtlı yüzlerce hile sitemizde. Her zaman yaptığımız gibi önce hileyi yapmadan önce hesabı göstereceğiz, sonra hile yapılışını izleyeceksiniz. Son olarak da hileyi yaptıktan sonra kanıt videosunu izleyeceksiniz. Tecrübeli olanlarınız zaten biliyor. Her şeyden önce kanala abone olmalısınız. Hileyi yaptıktan sonra da teşekkür etmeyi lütfen unutmayınız. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesabımızın hileyi yapmadan önceki durumu. Neyden ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Birazdan hileyi yapacağız. En sonda da kanıt videosunda neyden ne kadar ve nasıl geldiğini göreceksiniz. Basit, sade ve anlaşılabilir bir şekilde detaylarıyla anlatıyorum. Videoyu sonuna kadar ve atlamadan izleyin. Yapamamanız imkansız. Ücretli mi diye sormuşsunuz. Arkadaşlar ücretsizdir. Çok fazla yapmayın, çok fazla almayın, abartmayın. Ve hileyi yapacak olduğumuz sayfaya ulaştık. Oldukça güzel, sade, basit tasarlanmış, yapması çok kolay bir hile sayfası oluşturmuş adamlar. Bizim tek yaptığımız elimizden geldiğince Türkçe'ye çevirmek ve sizlerle paylaşmadan önce test etmek. Çalışıyorsa videosunu çekip sizlerle paylaşmak. Burada ilk yapmamız gereken kullanıcı adını girmek ve altını çiziyorum doğru girmek. Yanlış girerseniz başkasına gönderirsiniz. Dikkat edin, böyle çok yorum geliyor. Alttaki seçenekte de hangi cihaz türünü kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Android ya da iOS. Ve en sevdiğimiz bölüm, hilenin kilit noktası. Tekrar söylüyorum, abartmayın. Her hilenin bir ömrü vardır. İnsan gibi alın. Az aldığınızı düşünürseniz sonra tekrar alırsınız ama iki kereden fazla yapmayın. Burada da güvenli bağlantı seçeneklerinden birini seçerek hesabımıza herhangi bir şey olmasının önüne geçiyoruz. Sonuçta hile yapmak iyi bir şey değil. Ne olur ne olmaz. Ne kadar istediğinizi yazıp ileri dedikten sonra kullanıcı doğrulanacak, bu isimde bir kullanıcı var mı diye, daha sonra da istediğiniz tutar hesabınıza eklenecek. Hepsi bu kadar. Server çok yoğun olduğunda Google doğrulaması gibi bir şey ister. Onu da göstereceğim eğer isterse. Son adıma geldik artık. Free yazan butonu görüyorsunuz. Ona tıklayın. Free zaten Türkçe'de bedava demektir. SMS ile kolay onay yaparak gerçek birisi olduğumuzu kanıtlıyoruz.
Böyle önlemler olmazsa bu tarz hileler bir gün bile dayanmaz zaten. Free yazan butonuna tıkladıktan sonra bu sayfa geldi. Bakın, yurt dışından hileyi yaparsanız operator tarife farkı alır yazıyor. Yurt içinden ücretsizdir. Hileler yurt içinden yaptığınız sürece ücretsizdir yani. Buradaki olay, yanımızdaki bir telefonun numarasını giriyoruz. Peki neden yanımızdaki? Çünkü bu telefona bir SMS onay kodu gelecek. Gelen bu SMS kodunu siteye geri girerek gerçek bir insan olduğumuzu, robot olmadığımızı kanıtlamış olacağız. Yanımızdaki bir telefonun numarasını girdik, gelecek olan SMS'i ve içindeki kodu bekliyoruz. Burada şunu söyleyeyim, kodu beklerken hileyi ikinci defa yapmak isteyenleriniz oluyor. İkinci kez yapabilirsiniz ancak ikinci kez yapmak için farklı bir telefon numarası girmeniz gerekir. Basitçe söylemek gerekirse her telefon numarası size hileyi bir defa yapma hakkı verir. Tekrar söylüyorum ama abartmayın. Gelen kodu girdik ve altındaki butona bastık. Hepsi bu kadar. Gerçek bir kullanıcı olduğumuzu kanıtladık ve hilemiz onaylandı gördüğünüz gibi. Şimdi hesabımızı kontrol etmek için kanıt videomuza geçelim. Bakalım neyden, ne kadar, nasıl. Evet arkadaşlar, kanıt videomuza geldik, hilemizi yaptık. Videonun başında hesabımızda neyden ne kadar olduğunu göstermiştik. Hilenin nasıl yapıldığını detaylı şekilde gösterdik. Gördüğünüz gibi istediğimiz miktar bu şekilde hesabımıza geliyor. Server çok yoğun olduğunda biraz geç gelebilir. En fazla 5 ya da 10 dakika sürecektir. Oldukça basit ve yapması kolay bir hile. Yine de sorun yaşarsanız yorumlar kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Tebrikler arkadaşlar. Hepsi bu kadardı. Hesabınızı kontrol edebilirsiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki hileyi yaptıktan sonra yorum olarak teşekkür etmeyi unutmayınız. Tüm bu hizmeti sizler için yapıyoruz. Aradığınız tüm hileleri sitede bulabileceğinizi düşünüyoruz. Yine de bulamadığınız bir hile olursa videonun altına yorum olarak istekte bulunabilirsiniz. Yabancı kaynakları araştırırız, var ise deneriz, çalışıyor ise video çekip sizlerle paylaşırız.